Ey inananlar! Allah'tan korkun ve herkes yarına ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun çünkü Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Unutmayın ki Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. İşte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Cehennem ehli ile cennet ehli bir olmaz. Cennet ehli, kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, o dağın Allah korkusundan baş eğdiğini ve parça parça olduğunu görürdün. İşte bu misaller insanlar düşünsünler diye biz onları insanlara veriyoruz. O öyle Allah'tır ki, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O gaybı da bilir, görüneni de. O Rahmandır, Rahim'dir. O öyle Allah'tır ki, kendisinden başka hiçbir ilah yoktur. O mülkün sahibidir, mukaddestir, selamettir, emniyettedir, gözetendir, üstündür, zorludur, büyüklükte eşi olmayandır. Allah, onların ortak koştuklarından münezzehtir.